Merhabalar arkadaşlar, ATB Oyun kanalından ben Anıl. Bugünkü konumuz YouTube abonelerim neden siliniyor veya YT abone kasma sayfasında ya da ne bileyim youtubeabonem.com'da vesaire yerlerde abone kasıyorum. Abi bu aboneler siliniyor. Neden siliniyor, bunu konuşalım. Şimdi YouTube burada sizin her türlü görüntülemenizi, izlenme sürenizi, abonelerinizi, abonelerinizin nereden, hangi siteler aracılığıyla geldiğini, her şeyi kayıt altında tutuyor. Eğer siz bir sayfa üzerinden kendinize abone kasıyorsanız YouTube bunu incelemeye alıyor. Eğer bu sizi takip eden aboneler kanalınıza girip sadece abone olup herhangi bir şekilde faaliyet göstermiyorsa YouTube bu hesapların tamamını bot hesap olarak algılıyor ve sizi takip etmekten kaldırıyor. Yani aslen takip ediyorlar ama sizin genel abone kitlenizin arasında görünmüyorlar. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Bunu konuşalım. Şimdi YT abone kasma sayfasını bir önce açalım. Evet, burada olayı bilmeyen arkadaşlarım içerik ekle bölümüne geliyorlar. Adamlar bekleyince abone olmuyor, daha fazla abone gelsin diyen arkadaşlarım buraya direkt YouTube kullanıcı adını, kanal linkini yazıyor. İşte video başlığını yazıyor. İşte izle bilmem kaç coin falan yazıyor. Burada coin bölümünden ayarlıyor, hesabını ekliyor. Ama arkadaşlar dikkat etmediğiniz bir şey var. YouTube size abone olan kişinin kanalınızda herhangi bir aktivite yapmadığını anlarsa direkt olarak onun aboneliğini iptal ediyor. Burada ne yapmamız gerekiyor? YouTube izlet abone kas dediğimiz seçeneğe tıklıyoruz. İzlet abone kastan diğer abone ol seçeneğine göre daha az abone elde ediyoruz. Bunun sebebi de şu: adam buradan tıklayıp direkt olarak kanala abone olmak istiyor. Zaten 30 coin'i oradan alabiliyorken kalkıp 60 saniye video izleyip de 60 saniyeden sonra kanala abone olmayı uğraşmak istemiyor açıkçası. Dolayısıyla burada biraz daha az tercih edildiğinden size abone olan kitlenin sayısı azalıyor. Yani daha yavaş abone elde etmiş oluyorsunuz. Ama bu abonelerin tamamı organik olmuş oluyor. Niye? Çünkü bu adam senin kanalına tıklıyor, açıyor, o kanalın uzantısına gidiyor, işte içeride videoyu beğeniyor ya da dislike atıyor ya da yorum atıyor. Veyahut da coin alabilmesi için zaten 60 saniye minimum videoyu izlemesi gerekiyor. Dolayısıyla YouTube bu aboneyi spam hesap olarak görmüyor. Görebiliyor. Niye? Çünkü hesap gerçekten bir bot hesapsa, fotoğrafı yok, yeni açılmış, herhangi bir aktivite yapılmamış falan bir hesapsa bu hesabın yine aboneliği düşer. Ama dediğim gibi buradan YouTube abone kasta önerilen izlet abone kas bölümünü açarsanız burada problem yaşamazsınız. Bunu söyleyebilirim.
Bu videoda da anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Buradaki içeriklerin bölümünden, içerik ekle bölümünden neler yapmanız gerektiğini diğer videolarımda anlattım. İsterseniz link üzerinden diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Buradan günlük bonusumuzu alalım. Coin'imiz gelsin. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Sağlıklı günler diliyorum.